Vallahi hayatımda bir hata yaptım. Mesela Kayseri e, Mimataş olayı var, yaşadım.
Evet.
İnanır mısın? Biz ipliği almadan ödemesini yaptık. Hayatımda o en büyük hatadır. beş yüz bin dolarımız gitti. Bankalara mecbur kaldık ödemeye. Mal almadığımız halde. Bir olay yaşadım. Bir daha dedim hayatta bir daha önden para verekten iş yapma. Çok tehlikeli. Her şey sağlam para. Dedim ya.
Bunu neden soruyorum? Ha, çünkü hani iyilerin yanında kötü tecrübelerden de bahsedelim ki e, gençlerimiz bunları da ders alsınlar.
E- Evet. Tabii bunlardan ders aslında. E, çünkü e, biz dedim ya e, ilkokul mezunu deli doluyuz ya. O deli dolu zaman denk geldi. Ama bir şey olsaydık, biz daha böyle eğitimli birisi olsaydık şeyde, üç yıl düşünüp bir hareket ederdik. İşte biz o öbür olayı yaptık yine.
Evet,
Orada onu bir bedelini ödedik.
evet.
Ama e, tekstil her zaman güzeldir. Tozu da para, kendisi de para. Ekmeksiz, susuz bırakmaz.
Peki tekrar dünyaya gelmiş olsaydık, öyle bir varsayımdan yola çıksak, gene bu, bu işi mi yapmak isterdiniz?
Evet, aynen hiç değiştirmem. Gayet yani bu mesleğin sonu yok ve her an yenileyebiliyorsun kendini. Her şeyi yani böyle zevkle bu işin taponu yok. Çürümesi yok bu işin. Yani bir sebze gibi değil, bir gıda gibi değil, bir şey gibi değil. Şimdi mesela yeni bir yatırıma girdik biz beş yıldan beri ziraata. E şimdi onu toplamadığından dökülüyor. Satmadığından çürüyor hesabı. Yani gıda ayrı bir olay.
Evet,
Ama tekstil hiçbir çürüğü çarığı olmaz. Her şey para. Her şey altın.
evet.
Beyaz altın.